İlçe başkanlarımız, çok kıymetli e, basın, çok kıymetli derneklerimizin başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve bu akşam buraya teşrif eden çok değerli ordulu hemşerilerimiz ve misafirlerimiz. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, çok değerli konuşmacılarımız zaten söylenecek olanları söylediler. Vakıf başkanımızın söylediklerine ben de aynen katılıyorum. E, ve her zaman kullandığımız gibi bizim için mevzu bahis ordu ise gerisi teferruattır deyip e, orduların olduğu her yerde birlik beraberlik içinde olmamız lazım. E, şu anda e, bereketli ve güzel bir aydayız. Kardeşlik ayındayız. Önümüzde de e, çok güzel bir e, bayramımız var. İnşallah bu bayram da e, aramızdaki kırgınlıkların sona ermesinde bir vesile olur. Ordular herkes e, birlik beraberlik içinde kardeşçe birbirine sarılır ve İstanbul'da e, Ordulular e, umuyoruz ki hak ettiği yeri alacaktır. Bu noktada bizler de tüm kurumlar gibi Ordu Dernekler Federasyonu da elinden gelen her türlü mücadeleyi yapacaktır. Zaten yapmakta, e, üstüne bir şeyler koyarak devam edecektir. Tüm kurumları, Ordulu e, olsun, tüm kurumları hepsini bir arada görmek istiyoruz. Bugün burada Birlik Organizasyonu adı altında çok kıymetli Ordulu hemşerilerimiz Orduları bir araya getirdiler. E, bu yine bizim Ramazan süresince katıldığımız belki yedinci sekizinci iftar programı. Yine her yerde Ordular var. İstanbul'un her tarafında Ordular var. Öncesinde pikniklerde vardı. Kışın gecelerde, eğlencelerde var. Her yerde Ordular var. İnşallah bu birlik ve beraberliğimiz daim olur. İnşallah bu kardeşliğimiz devam edecektir. Ben e, bu uğurda e, Orduları bir araya getirme adına yola çıkan herkese Ordular adına çok çok teşekkür ediyorum. Bu gece buraya sponsor olan e, ve bu organizasyonda emeği geçen e, çok kıymetli hemşerilerimize de tekrar teşekkür ediyor. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, ORDEF Başkanımız Avukat Ali Çelik Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyoruz. Evet, birlik organizasyonunun içerisinde olan e,